Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte resim çizeceğiz. Bugün Powerpuff Girls'teki Blossom'ı çizeceğiz. Haydi çizmeye başlayalım. Blossom'un ilk yüzünden başlayacağım. Yüzünü yuvarlak yapacağım daha kolay olsun diye. Pek fazla yuvarlağa benzemedi ama tekrar çizeceğim. Çünkü olmadı. Fiyonguna yer bırakmak için birazcık kafasını alttan çizeceğim. Şöyle çizeceğim. Şimdi ilk şurada bir detayı var arkadaşlar. Burada uzun bir şey var. Şurası boş. Ama ben şöyle yapacağım. Hı. Evet. Şimdi gözlerini çizeceğim. Çok büyük. <laughs> Şöyle burasına yapışık gözleri. Ortadan tekrar bir yuvarlak çizeceğim. Şöyle. Şimdi vücudundaki elbisesini çizeceğim. Ee, kolları. Saçları şuradan şöyle olacak. Ayağını çok komik yaptım. Evet. Şöyle. Şimdi saçlarını yapacağız. Şuradaki siyah kenarları belirteyim. Çizimi çok kolay arkadaşlar. Şimdi şuraya eğik olan şeyini yapacağım. Fiyongunun. Pek güzel olmadı ama arkadaşlar oldu. Şimdi gözünün siyah noktalarını boyayacağım.
Evet arkadaşlar, hemen bakıyorum resme. Evet. Şöyle şu kenarlarını da belirttikten sonra. Evet arkadaşlar, çok şirin ve şeker oldu. Ama burası tam silinmiş. Ve şimdi bitti. Bu resim çok güzel oldu ve çok şeker oldu arkadaşlar. Sonraki resim videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. Like atmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.